A şıkkında birer atlayarak işaretlediğimiz sayıları toplarsak en baştan başlayarak burası x artı 2 olur. Buradan da 3'ü çıkardığımız zaman 0, 11, 22 gibi sayılar çıkması gerekiyor. Genelde 0 ya da 11 çıkar. Buradan x yerine konacak rakamdır zaten. Tek basamaklı sayıyı bulabiliriz. X eksi 1 eşittir 11 desek x'in 12 çıkması lazım. İmkansız. Demek ki burası sadece 0 olacak. X eşittir 1 olabilir A şıkkı için. B'ye gelelim. Burada da 3 ve x'i topladığımızda x artı 3 olur. 4 ile 2'yi topladığımızda 6. Bunu çıkardığımızda yine bunun 0'a eşit olması gerekiyor. X eksi 3 eşit 0'dan x eşittir 3 olacak. 11 de olabilir ama 3'ü attığımız zaman iki basamaklı sayı çıktığı için mümkün değil. Dolayısıyla x eşittir 3. C'ye geldik. Burada da yine en baştaki rakamı seçiyoruz. Sonra 1 atladık. 7'den sonra x var. 1 atladık. 3'ten sonra 5 var. Bu üçünü topladığımız zaman 2 artı x artı 5'ten x artı 7 oldu. 3 ile 7'yi topladık. Bu da 10 yaptı. Çıkardığımız zaman yine sonucun 0 veya 11 olması lazım. 0 yazdığımızda x eksi 3 eşittir 0'dan x eşittir 3 çıkacak. Sonuncuya bakalım. 4'ü işaretledik. Sonra 1 atladık 5, 1 atladık 9. 9, 5 daha 14, 4 daha 18. 18 eksi diyoruz. Burada da x artı 1 toplamı var. Eksi x eksi 1 yapacak. Yine buraya 0 ya da 11 ya da 22 gibi diyebiliriz. Burada x'i yalnız başına bırakacak olursak, 0 olarak düşünecek olursak bunu, x'i diğer tarafa attık. X eşittir 17 olmuyor. Dolayısıyla 0 değil, bu sefer 11'i düşünelim. X bu tarafa gittiği zaman 17 oldu burası. 11 bu tarafa gelecek. 17'den 11 çıktı. 6 olacak. Yani 11'in katlarını burada denemiş oluyoruz. X buradan 6 olarak bulundu.